Al aşkım. Elimi yedin lan.
Ben onu da
Şeker de yiyormuş.
Bu ısırıyor mu? Ben de vermek
Meryem güzel bir video çek, tamam mı?
Ya dur bir saniye.
Bir dakika bekleyin.
Başla.
Ben de var. Seveyim mi? Ben de seveceğim.
Buğsem buraya gel.
Çocuklar ben de seveceğim.
Hocam verdi.
Yer valla.
Aslı böyle şey yapmıyor.
Saçları var.
Birazcık
Sağ tarafa gelin.
Buğsem biz küçükken onun kuyruğunu örüyorduk biliyor musun?
Önden önden. Hapşır da korkma.
Sadece ya, elini şöyle aç, tamam mı?
Buğsem bana bak. Buğsem.
Yaklaş. Ver bana
Hadi bir saniye.
Oraya gitti şeker.
Alanı ver.
Şu tam ortasında çekelim mi çocukları? Şurada. Buğsem dönün bana. Bana dön. Bak. Bak kalktı.
Ben yediremem.
Evet çok iyi. Bana bakın. Bana bakın çocuklar.
Şeker görüyorum sayı. Yedi mi?
Yedi. Elimi de.
Bak şekeri düşürdü yanlışlıkla, tamam mı? Şeker düşürdü, elimi yedi.
Elini yaladı.
Aslı bir türlü veremedi. İkide bir elinden düştü.
Benimki düşürdü düşürdü sonra elimi yedi.
Tut elimi.
Anne ya.
Yeter kızım, gidiyorum.
Şekerimi.